Yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar dostlarım. Bugün efsane bir Free Fire videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere tüm promo kodları kanalımda paylaşıyorum. Sizler de arkadaşlar keşfetten gören arkadaşlarım, sizler de tüm promo kodları kaçı- kaçırmamak için abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün bomba bir video var. Bildiğiniz üzere elmas çekilişlerini açıklamıştım. Ee, yeni bir çekiliş. Evet, yeni bir elmas çekilişi. Haftalık üyelik arkadaşlar. Bir kişiye haftalık üyelik, iki kişiye yüz elmas. Bak yanlış duymadınız. Bir kişiye haftalık üyelik, iki kişiye yüz elmas vereceğiz arkadaşlar. Ve yarın ve pazar günü toplamda iki tane kod veriyorum arkadaşlar. Yarın ve pazar günü normal iki tane kod geliyor. İki tane kod dağıtacağım sizlere. Onun dışında da e, bu çekilişte ayrı vereceğim sizlere ve haftalık üyeliği ayrı vereceğim. Bu yüzden bomba bir video. Yarını bekleyin, normal kod geliyor. Ondan sonraki gün yine bir tane kod geliyor. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz benim diğer kanalım. Şimdi haftalık üyelik ve tabii ki de e, iki tane bu e, elmas çekilişini kazanmak için arkadaşlar ekranda gördüğünüz Şapşik Haylaz kanalım var ya arkadaşlar. O kanala gidin. Ha, Şapşik Haylaz kanalının son videosunda arkadaşlar, Şapşik Haylaz'ın son videosunda e, gidip yorum yapın. Yorumlar kısmında sadece şunları yazın. Elmas çekilişi için katılıyorum. I D'nizi yazmayın. Ben zaten size ulaşacağım kazananlar. I D yazmayın. Bak şunu söylüyorum. I D e, keşfete düşürmüyor size. Mesela elmas çekilişi için katılıyorum. Veya haftalık üyelik için katılıyorum. Yarın ve diğer gün sizlere yeni bir kod vereceğim. Haftalık üyelik sadece bir kişiye dediğim gibi. Aranızdan iki kişiye yüzer elmaslık. Kazanamayanlar demesin abi ben kazanamadım, neden bana çıkmıyor? Arkadaşlar bir kişi katılmıyor. Videomuzu en az bin iki bin kişi izliyor. Ve herkes katılınca biraz yoğunluk oluyor. Kusuruma bakmayın. Ben isterim hepinize elmas dağıtayım. İsterim hepinize yardımcı olayım. Ama herkesin, her insanın bir sınırı vardır. Bir belirli bir sınır vardır. Bu yüzden maalesef elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Beni de anlamaya çalışın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Şartları da söyledim. Yarın ve diğer günde kod veriyorum. I D'mi gördünüz. Ee, klan I D'mi gördünüz. otuz otuz üç kırk beş sıfır sekiz doksan. Klanıma gelmek isteyenleri beklerim. Tag yapmak zorunludur. İstek atın kanalıma. Ee, klanıma evet. Sağlam oyuncular varsa alacağım. Bak şu an başvuru yerini sıfırladım ben. Gelmek isteyen varsa I D'sini zaten gördüğü klanın. İstek atsın. Ben oyuncunun seviyesini ve oranına bakacağım. Zaten isim değiştirme kartı varsa direkt ben kabul edeceğim. Sizleri seviyorum. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım hak eden kazanır. Kendinize iyi bakın. Bay bay.